Merhaba arkadaşlar, Gizemli Köy Hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bahçemdeki 2 yaşındaki nektari ağacının budaması nasıl yapılacağını göstereceğim. Geçtiğimiz günlerde don nedeniyle çiçeklerimiz hepsi kurumuştu. Normalde buralar hepsi şu şekilde çiçekti. Don vurdu, bütün çiçeklerimiz gitti. Eğer ki çiçeklerimiz don vurmamış olsaydı şu an şu gördüğünüz her taraf meyve olacaktı. Çiçeklerimin %100'ü açmıştı. Dondan dolayı bütün çiçeklerim kurudu. Dallarımda herhangi bir sıkıntı yok, görüyorsunuz. Sürgülerim çok iyi. O yüzden meyve olmayacağı için ben budama yapacağım. Seneye ağaçlarım daha güçlü olsun diye. Arkadaşlar öncelikle budama yaparken yapmamız gereken işlem şu dallar, içe doğru giden dalları görüyorsunuz. Bunlar bu şekilde içe doğru giderse hem yukarıdan gelen güneş ışığını içeriye vermez hem de havanın içeriye girip çıkmasını engeller. Bunlar bu şekilde kalırsa içeriye rüzgar veyahut da güneşin ışığı girmezse içinde olan meyveler hepsi çürüyecektir. Sağlıksız bir şekilde büyüyecektir. O yüzden önce yapmamız gereken şey iç dalların, şu gördüğünüz dalları keseceğiz. Makinemi açtım. Budama işlemine başlayacağım. Önce dediğim gibi şu iç dalları kesiyoruz. Bu şekilde. Bunlar ağacın gücünü alır. Başka da herhangi bir işe yaramazlar. Zaten bunları şimdi budamasanız şu ağacı görüyorsunuz değil mi? Şu çıkan dal. Meyve tuttuğu zaman haliyle şu şekilde olacaktır. Buna ne ilaç değer ne de güneş ışığı değer ağacın gölgesinde kaldığı için. O yüzden bu fazla dal. Bu şekilde ağaç güneş ışığı alacaktır, hava alacaktır ve ağacımız daha güzel gelişecektir. Bakın içe giden dalları sadece kesiyoruz. İçte olan dallar. Güneş ışığının vurması için.
Arkadaşlar ben önce içe giden dalları kesiyorum ki daha yakından görünüz diye. Daha sonra dıştakileri göstereceğim zaten. Görüyorsunuz şu şekilde bakalım içten. Bakın içe olan dallarımız hiçbir şekilde yok. Güneş ışığı tam bir şekilde içeriği görüyor. Kenarlara geçelim. Kenar dallar nasıl kesilir? Ağacımız 2 yaşında olduğu için 15-20 kilo nektari tutar, meyve tutar bu ağaç. Bunu bu şekilde biz bırakırsak bu ağacın 30 kilo kaldırma bir kapasitesi yoktur. Kaldırmayacağı için ağacımızı güçlendirmemiz lazım. O yüzden şurada gördüğümüz bakın. Burada bir iki tane de yanından çıkmış arkadaşlar. Bunun buradan kesmemiz gerekecek. Şunu almamız lazım. Şu aradaki mesafe iki tane yeterli. Bu yeterli. Şunu almamız gerekiyor. Şuradaki 1, 2, 3 tane. Bu 3 tanesi ağaca zarardır. Bunun bir tanesi yeterli. Bak altında zaten vermiş. Çaprazında zaten vermiş. Şuraya almamız yeterli arkadaşlar. 1. Gelmiş gelmiş. Bu dalımız içe gitmiş. Şu dalı almamız lazım. Şurada şu şekilde bakarsanız budama yaparken ağacın formunu bozmayacaksınız. Ağaç doğal formda gelişmeli. Eğer budama sırasında fazla dal kesersek ağacın şeklini bozabilirsiniz. Ağaçta fazla dalların olmaması meyve üretiminden ziyade ağacın enerji kaybına yol açacak. Bu yüzden bu fazla dalları kesmek ağacın gelecekteki sağlığı için çok önemlidir. Ben bu yüzden kesiyorum dalları. Bu dallar seneye güçlü meyve verecektir inşallah. Yük taşıyan dallardan kurtulun arkadaşlar. Ağaçta fazla dalların olmaması meyve üretiminden ziyade ağacın enerji kaybına yol açar. Bu yüzden bu fazla dalları kesmek ağacın gelecekteki sağlığı için çok önemlidir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gelişen genç dalları güçlendirin.
Şunu bırakıyorum. Şu dalı bırakıyorum. Dibindekini alıyorum. Geldik buradakini kestik. İşte zaten dalımız olmayacak hava alması için. Şu şekilde yukarıdakiler doğrudur. Bakın ağaç meyve de verse ağacımız içeriye doğru hem ışığı alıyor hem de havayı alıyor. Ben budama işlemine devam edeceğim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.